Sen gel. Sen gel şöyle de.
Nasıl bilmiyorum.
Sen geç bakalım.
Koray Avcı'yı böyle yanıma alacağım.
Aynen. O zaman ortamıza Aksel gelsin.
Ortanıza geç.
Efendim alkışlarla Kanal D'nin haber spikeri. Harika bir kadın, çok başarılı bir kadın geliyor. Alkışlarla Gözde Atasoy geliyor. Gel buraya, gel, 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 gel.
<laughs>
Bu bizim canımız. Vallahi Kanal D'nin bir tanesi.
Ay çok teşekkür ederim.
Harika.
Heyecanım vardı, şu an gitti sayende.
Senin heyecan, benim elleri görmüyor musun? Nasıl? Gerçekten de çok güzel değil mi? Kıyafet falan yıkılıyor.
Ay.
Yıkılıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Bugüne kadar onun hep yarısını gördük.
<laughs> Var, var.
Bugün bütünüyle karşımızda.
Belden aşağısı da var. <laughs>
Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Buraya çıkana kadar yoktu heyecanım ama sanırım seyircinin enerjisiyle ilgili bir şey. Şu an böyle biraz titriyorum.
Bak o, evet.
Hoş geldiniz hepiniz.
Evet, hepinize.
Normal, normal.
Her şeyi biliyor.
O hepimize oynuyor o,
Her şeyi biliyordu.
Gözde çok normal.
hepimize.
Akışa bırak. Tamam.
Akışa bak. O seyirci heyecan yaptırıyor ama yine aynı seyirci biraz sonra kendini evinde gibi hissettiriyor.
Ben bu stüdyoya çok hakimim, sen iyi biliyorsun.
Evet biliyorum çünkü sen o programa çıkmak için Instagram...
Kampanya başlatan muhtemelen ilk konuğum.
Evet, her hafta geliyor, benim stüdyo kurulduğu anda benden önce geliyor, burada fotoğraf çektirip ben niye programa çıkmıyorum diye Instagram'ına koyuyordu.
Ama karşılığını aldım sonuçta, öyle değil mi?
Ve aldın, geldin, ne oldu? Geldin de ne oldu?
<laughs> Onu program sonunda konuşalım.
İyi ki geldin, hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz.
Alkışlar Gözde Atasoy. Evet, evet. Bu 360 derece kameramızı bir kere daha tekrarlayalım. Kanald.com.tr'den 360 derece kameramızı stüdyonun her tarafını izleyebilirsiniz. Fakat hafta içinde gelen bir iki tane bana mail vardı. O maillerde ben abi gezemedim, yani seyirciyi gezemedim diye de gelen oldu. Evet, o artık onun kendi şeyi olarak. Arkadaşa buradan sesleniyoruz. Gezseydin. Şimdi harika bir adam, harika bir ses. Orkestrasına önce büyük bir alkış alalım efendim. Hoş geldiniz. Zaten orkestramızın saçından sakalından kimin geleceğini yaklaşık tahmin edebiliyoruz. Emel Sayın gelmeyecek belli ki. Alkışlarla Koray Avcı!
Bu aşkın nüshası rüzgarlarda, aslı bende kalacak. Bizi hasret saracak, bulutları çıldıracak. Gayrısını başımı döndürüyor. Kavuşmayı özledim. İntiharlar kuşandım, bu aşkı sen kirlettin. İntiharlar kuşandım, bu aşkı sen kirlettin. Bilen var mı? Beraber söyleyelim mi? Geçtim tutmazsam gülüm yakarım geceleri. O dillere ölürüm, o dillere. O dillere ölürüm. Geçtim borandan, kardan, yitirdim bahçeleri. Ellerimi tutmazsan gülüm yakarım geceleri. Engin'im.
Bu aşkın, aşkın nüshası rüzgarlarda, kahrı bende kalacak. Sen de ihaneti gülüm, ben de matem kalacak. Aşkın, aşkın efkarı şarkılarda, hüzün pente solacak. Bizi zaman yenecek ve anılar kalacak. Bizi zaman yenecek ve anılar kalacak. Bir kez daha istiyorum sizden. Geçtim, yitirdim bahçeleri, geceleri. Geçtim borandan kardan, yitirdim bahçeleri. Ellerimi tutmadın yar, yatamam geceleri. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ağzına sağlık. Şu son kısmı hep beraber bir gürleye gürleye. Geçtim.
Borandan kardan
Gimeleri
ellerimi
tutmazsan gülüm yakarım geceleri.
yakarım geceleri. Bir de ben söyleyeyim mi? Yırtayım kendimi. Geçtim borandan kardan, yitirdim bahçeleri. Ellerimi tutmazsan gülüm, yakarım Geceleri.
Koray Avcı!
Alkışlar orkestraya. Teşekkür ederim.
Harikasın, gel. Gel gel yanıma gel. Konuklarımıza toplu bir alkış alalım. Koray'ı en son ne zaman görmüştün ya da ne zaman böyle tahayyül ediyorsun mesela en son hali?
Kilo vermeden önceki halini biliyorum.
İnanılmaz değil mi gerçekten? Abi kalksana gerçekten.
Evet.
Yani vallahi müthiş.
Vallahi.
20 kilo verdim abi.
20 kilo verdin. Ben de program için 45 kilo aldım.
20 kilo verdim.
<laughs> Program için ama program için aldım yani onun için. Baban hop oturduğun yerde ne vardı? Allah.
Sağlama alıyorum kendisini.
Şarkıyı kim bilir nereden söyleyecektin? Gel bakalım. Gel bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.